TradingView'un bu güçlü tarama araçlarında ustalaşarak piyasadaki o değerli fırsatları nasıl çok daha hızlı ve verimli bir şekilde bulabileceğinizi hiç düşündünüz mü? İşte bu anlatımda tam olarak bu konuya dalıyoruz. Pekala, haydi başlayalım. Şimdi bakın, piyasalar adeta devasa bir okyanus gibi. Her saniye binlerce hisse senedi dalgalanıyor, hareket ediyor. Buradaki asıl zorluk, bu koskoca okyanusta sizin için doğru olan o tek balığı, o değerli fırsatı yakalamak. Peki ama bu kadar gürültünün içinde gerçek bir alım-satım sinyalini nasıl ayırt edebilirsiniz ki? Cevap aslında çok basit. Öyle körlemesine aramak yerine kendinize sistematik bir süreç, bir avlanma planı oluşturmanız gerekiyor. İşte bu sistematik sürecin ilk ve en önemli adımı o gürültünün içindeki sinyali bulmak. Ve bu görev için kullanacağımız ana silahımız da TradingView'in hisse senedi tarayıcısı olacak. Bunu piyasa için tasarlanmış süper güçlü bir arama motoru gibi düşünebilirsiniz. Binlerce sembolü saniyeler içinde verimli ve hızlı bir şekilde elemek için var. Tamam, teoriyi bir kenara bırakalım ve işin ne kadar pratik olduğuna bakalım. Hadi gelin sadece birkaç tıklamayla ilk güç taramamızı yapalım ve piyasa açılır açılmaz parlayan hisseleri nasıl bulabileceğimizi görelim. Başlangıç noktamız gerçekten devasa bir evren. dokuz binin üzerinde hisse senedi. Yani neredeyse tüm A B D piyasası. Bizim görevimizse bu devasa evreni bir süzgeçten geçirip üzerinde işlem yapabileceğimiz o birkaç parlak yıldıza indirgemek. Bakın, stratejimiz çok basit ama bir o kadar da etkili. Ne yapıyoruz? Önce belli bir fiyat ve hacim filtresi koyarak sadece likit hisselere odaklanıyoruz. Sonra da en kritik adımı atıyoruz. Sadece ve sadece gün içinde zaten pozitif olanları, yani güç gösterenleri arıyoruz. Bu basit kombinasyonun ne kadar etkili olduğuna inanamayacaksınız. Ve işte sonuç. Bu filtrelemenin gücünü muhteşem bir şekilde gösteriyor. Neredeyse on bin hisseden başladık ve belirlediğimiz o erken güç kriterlerine uyan sadece on iki hisseye kadar indik. Sonuçta elimize ne geçiyor? Odaklanabileceğimiz tertemiz, yönetilebilir bir liste. Artık tek yapmanız gereken bu listedeki hisselerin grafiklerini hızlıca inceleyip piyasanın geneline kıyasla gerçekten güçlü olup olmadıklarını doğrulamak. Bu ilk tarama harika bir başlangıçtı, değil mi? Ama ya daha da ileri gitmek istersek? İşte şimdi işin gerçekten heyecan verici kısmına, yani basit bir filtrelemeyi üzerine teknik katmanlar ekleyerek tam teşekküllü bir alım-satım stratejisine dönüştürme kısmına geliyoruz. İşte bu asıl zihniyet değişikliğinin yaşandığı yer. Artık rastgele hisseler aramıyorsunuz, kendi özel teknik kurallarınıza birebir uyan, adeta sizin için hazırlanmış alım-satım kurulumlarını arıyorsunuz.
Yüzlerce teknik unsur ekleyebilirsiniz. Mesela hisselerin sadece açılıştan yukarıda olmasını değil, aynı zamanda iki yüz günlük hareketli ortalamalarının üzerinde işlem görerek uzun vadeli bir yükseliş trendinde olmalarını da bir şart olarak ekleyebilirsiniz. Yeni fırsatlar bulmak harika. Peki ya zaten gözünüze kestirdiğiniz, yakından takip ettiğiniz o hisseler ne olacak? İşte tam bu noktada TradingView'un bence oyunun kurallarını değiştiren bir özelliği devreye giriyor. Düşünsenize, tüm okyanusta arama yapmak yerine oltanızı sadece kendi belirlediğiniz, en sevdiğiniz balıkların olduğu göle atıyorsunuz. Yani bu güçlü taramaları sadece ve sadece kendi kişisel izleme listenizde çalıştırabiliyorsunuz. İşte aradaki en kritik fark da bu. Amaçtaki bu temel değişiklik. Genel piyasa taraması yeni yıldızları keşfetmek için bir teleskop gibiyken, izleme listesi taramasıysa zaten bildiğiniz bir hedefe kilitlenmek için bir keskin nişancı dürbünü gibidir. Yani mükemmel zamanlama için kullanılır. Üstelik bunu yapmak inanılmaz derecede basit. O kadar emek verip oluşturduğunuz o değerli listeyi seçiyorsunuz ve tarayıcıya adeta şunu soruyorsunuz. Bu listeden hangileri şu anda benim kurallarıma uyuyor? Sistem de anında sadece sizin hisselerinizden hangilerinin harekete geçmeye hazır olduğunu size gösteriyor. Peki standart filtreler size yetmiyorsa ne olacak? Ya kendi benzersiz stratejiniz varsa, işte şimdi nihai kontrolü eline almak isteyenler için kendi özel motorunuzu nasıl inşa edeceğinize bakacağız. Ve bu, kişiselleştirmede artık bir sonraki seviyeye geçtiğimizi gösteriyor. Pine Screener'la olay şu. Eğer bir koşulu kodlayabiliyorsanız, onu piyasa genelinde bir filtre olarak kullanabilirsiniz. Bu kadar basit. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? İster bir Golden Cross formasyonunu arıyor olun, ister tamamen size ait, tescilli bir göstergenin ürettiği özel bir alım sinyalini. Pine Screener bunların hepsini sizin için bulabilir. İşte tüm bu araçları bir araya getirdiğinizde tarayıcı artık basit bir filtreden çok daha fazlası haline geliyor. Sizin için piyasayı sürekli gözleyen, adeta otomatik bir yardımcı pilota dönüşüyor. Yani süreci düşünün, taramanızı bir kere oluşturuyorsunuz, kaydediyorsunuz ve sonra üzerine bir alarm kuruyorsunuz. Sistem bir fırsat ortaya çıktığı anda sizi uygulama üzerinden, e-postayla ya da bir bildirimle anında haberdar ediyor. Ve işte bu işin en önemli çıkarımı da bu. Elinizde artık basit bir filtre yok. Sizin adınıza yedi yirmi dört fırsatları arayan özel bir motor inşa ettiniz. Bu sistem sizi saatlerce süren o manuel arama zahmetinden kurtarıyor ve asıl önemli olan şeye, yani analize odaklanmanızı sağlıyor. Kısacası bu araçlar alım-satım fikirlerinizi birer arayış olmaktan çıkarıp sizin için çalışan sistematik ve otomatik bir sürece dönüştürüyor. Peki sizin bir tarayıcıya dönüştüreceğiniz ilk strateji ne olacak? İzlediğiniz için teşekkürler.